Kızım ya da şu hareketler bak yanlış oluyor. Biraz kendinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Oğlum sakin ol. Ama bunu söylerken de şunu yapma, bunu yapma dediğimiz anda işte o zaman bilinçaltı yap algılar.
Hı. Hmm.
Mame eki devreden çıkar. Kökne yap.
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 Yap yani bunu.
Yap, devam et algılar. Onun yerine kızım onu yaparsan işte e, o hareketin yan, yanlış, işte onun yerine şöyle yapmalısın.
Sorun yok.
Şunu yaparsan daha iyi olmaz mı gibi yapıcı konuşmalar yapıldığı zaman
Böyle yapman çok faydalı oldu. Böyle yapmana ihtiyacım var. Net olmak lazım. Yani on tane yapılacak değil de.
Neden biz öyle yetişmedik diyorum işte, yine aynı soruya geliyoruz. Aman böyle iyilikle onları anlatmak diyorum ya, o gözleri baktığında ya da o terliği kaldırdığında yap bakalım onu bir daha.
Şimdi zorlanmaların nedeni e, helikopter anneler var.
Biraz zorlansınlar hocam. Niye yani? Bu çocuk bunalıma mı girecek o zaman?
Tabii.
Ya da bu kuralları koyduğumuzda çocuk sanki bana göre serbest yetişiyor ya.
onu çekirdekten yapmak gerekiyor ama kalkıp da beş yaşında altı yaşında yapmaya çalışırsan
Aynen, aynen. Çekirdekten yap.
Bebekken.
uymaz yani o. iki yaşındayken üç yaşındayken o şeyi vermen gerekiyor.
Bebekken. Tabii. Aşırı korumacı davranmak da tehlikeli. Helikopter anne gibi önden gidip çocuğun yolunu açmak, dediğiniz gibi işte bilgisayar oynuyor. Çocuk meyvesi ayağına geliyor.
Yemek ayağına.
E işte evet, yemek ayağına. Çocuk ki masa düzeninde yardım etmiyor.
Masa düzeni yok. Uyku düzeni yok. on birde kalkıyor, yemek hadi tekrar ısınıyor, odasına gidiyor. Daha dur on üç yaşında bunlar.
Tabii.
Ben kendi yengeme kızıyorum ya. Ne yapıyorsun yenge diyorum ya. Bırak, alıştırma bunları böyle.
Çünkü neden? Anne kendi biraz rahatına düşkün. Şimdi benim babam, rahmetli babam, Allah nurda yatırsın inşallah. Ee, babacığım bizi her sabah yedide uyandırırdı.
Amin.
Bak çocukluğumdan beri. Bizi yedide uyandırırdı.
Koğuş kalk derdi.
Çünkü e, annemlerin evi L şeklinde bir koridor var.
<laughs> Değil mi? Koğuş.
Başlardı oradan sabahleyin. İlk önce babamın e, Kur'an sesiyle biz uyanırdık.
Hmm.
Ondan sonrasında babam başlardı, türkü söylemeyi çok sever, sesi de çok güzeldi.
Ya.
Türkü söyler. Sonra da koş kalk derdi. yedide biz kalkardık. Derdi ki ay uyuyorsun, annem derdi ki aman bey niye uyandırıyorsun, uyusun çocuklar. Neden? Biz uyanınca harekete başladığımız için annem ondan rahatsız olurdu çünkü yorulacak.
Evet.
Babam da derdi ki hayır, herkes o sofrada yesin ya da yemesin. Sabahleyin ben işe gitmeden önce herkesi göreceğim. Sabah birlikte kahvaltımızı yapalım, sonra isteyen uyusun. Ve biz de öyle yapardık. O sisteme alıştığımız için biz, bizim için zor olmazdı. Akşamleyin sekizde yemek saatimiz mi? İki elimiz kanda da olsa dışarıda da olsak o sekizde biz sofraya otururduk.
Masada olunacak.
Aynen.
Sonra sonra çıkardık, gene arkadaşlarımızla gideceksek giderdik.
Masada olun.
Ama o sekizde herkesi sofrada babam görmek isterdi. Babamın bir otoritesi vardı. Yani dövmezdi.
Laf da söylemezdi. Hani böyle çok sert de davranmazdı. Ama biz babamdan çekinirdik. Saygısızlık etmek, ha bu korku değil. Sadece babamın kuralına uymaya çalışırdık.
Ama kural koymak güzel bir şey.
Heh, biz işte anne sınırları belirleme, çünkü neden sınırlarımızı belirlemediğimiz için anne ve baba olarak biz diyoruz aman baş başa e, birlikte kalacağız.
Şimdi yeni nesile bunu yaptığınız zaman o kuralı dinlemiyor mu?
İşte çocuklar odasında oynasınlar. E çocukla faaliyet var mı? Yok. Aman ya da eline laptopu veriyoruz, işte telefonu veriyoruz.
Oyun oyna.
Oynasın, aman biz rahat rahat dizimizi izleyelim. Aman biz rahat rahat oturalım. E, bütün gün yorulmuşuz diyor. Anne bütün gün yoruldum arkalarının önünü toplamaktan diyor. Ama arkalarının önünü toplamayı birlikte yapmış olsalardı, atıyorum hani evi toplayacaklar, annem bize onu yapardı. Kızım sen şu eşyaları şuradan şuraya götür, yönlendirirdi. Şu çamaşırları katlıyorum bak. Kötü de katlasak onu katlattırırdı.
Bir iş yapılıyor.
Kötü de katlasak katlardık biz onu. Ya da toplardık yani. Ama şimdikilerde aman bozuk yapıyor bırak.
Aynen.
İşte
Ha, öğretmiyor.
Tabii öğret.
ha, ha, öğretmiyor.
<clears throat>
Sonradan da bu sefer de şikayete başlıyoruz. İşte odasını toplamıyor, şunu yapmıyor. Ben hep arkasının önünü topluyorum. Çünkü neden? Ben onu öğretmedim ki birlikte yapılaması.
Hocam yakın tutalım mı mikrofonu? Ha.
Birlikte yapılması gerektiğini ben öğretmedim ki ona.
Ben Z kuşağının sıkıntılı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hepsi bunalımlı.
Evet.
O sıkıntı anne, ama o sıkıntı anne babadan geldiğini düşünüyorum.
Bunların hepsi bunalımlı.
Çünkü anne baba yeterince bilinci ve sorumluluğu vermediğini düşünüyorum.
Uçarılar. Aa, olur mu? Ama fingir demeye çıktıkları zaman oho!
Onlar işini çok iyi biliyor.
Saniyede yapıyorlar. Anında biriyle bir flört varsa, biriyle buluşulacaksa bir kahve içirip eğer ki ondan hoşlanıyorsa bu Z kuşağı, aman dünya umrumda değil.
Kendine yontma diyoruz. Kendilerine ne yontulacaksa alıyorlar. Ama bir iş, bir görev verildiğinde e, almıyorlar. Eleştiri olduğunda hemen kaplan gibi böyle şey yapıyorlar. Tırnaklarını geçiriyorlar.